Okul biter, ders bitmez. Condemn versus condone. Öğrenmeniz gereken iki kelime. This is Mister Chocolate. İngilizce boss'u. Sorular sizde, cevaplar bende. Condemn bir fiil, son harfi ne okunmaz. Kınamak demek. Bir şey yanlış olduğunu açıkça söylemek. Örnek gelsin. Başkan konuşma yapıyor. Teröristleri her yerde şiddetle kınıyoruz. We strongly condemn terrorists everywhere. Condemn, kınamak. Başkan hala konuşuyor. Kadınlara yönelik şiddeti de kınamalıyız. We must also condemn violence against women. Condemn, kınamak. Yola devam, durmak yok. Condone, bir fiil. Hoş görmek demek. Bir şey yanlış olduğunu bilmek ama ses çıkarmamak. Örnek gelsin. Ne diyor müdür bey? Bir öğretmen sınıfta kopya çekmeyi hoş göremez. A teacher cannot condone cheating in class. Condone, hoş görmek. Müdür bey devam ediyor. Okulumuzda zorbalığı asla hoş görmeyeceğiz. We will never condone bullying in our school. Condone, hoş görmek. Derdimiz condemn, kınamak demek. Ters giden bir şey oldu, kabul etmem, açıkça söylerim. Condone, hoş görmek demek. Ters giden bir şey oldu, sessiz kalırım, onaylıyorum. Bizimle öğrenmek, mutluluk yolunda ilerlemektir. Daha fazla için takipte kal.